Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Evin içine bakar mısınız? Biz kaydırak yaptık. Oyuncakları kaydıracağız. Bak şimdi Aymina ne kaydırıyor? Bilezik kaydıracak. Arkadaşlar şöyle yakın çekmek istiyorum. Evet, kaydır.
Kaymadı.
Bir daha tekrar. Tekrar deneyelim.
Gitmeyecek bu oyun.
Evet, şimdi hızlı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Benimle beraber geliyor. Geldi. Şimdi bir daha. Sezer oradan tekrardan kaydırıyor. Yarıda kaldı arkadaşlar. Aymina kaydırıyor. Kaydırdı. Oo, sonuna kadar gitti. Aymina kazandı bu oyunu. Aymina kazandı. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Evimizin halini görüyorsunuz. Her yer oyuncak. Aymina mutlu olsun diye elimizden geleni yapıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone
Abone olmayı,
unutmayın. Arkadaşlar görüyorsunuz bilezik gidiyor, gidiyor, gidiyor ve yarıda kaldı, ikinci bilezik geldi. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Aymina, öpücük atar mısın arkadaşlarına?
Kalp.
Çektiğinde bize de açıklarsan.